Sayın Gençlik Kolları Başkanım, mahalle başkanlarım, kıymetli dava ve yol arkadaşlarım, basınımızın güzide temsilcileri, sizleri sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde yapılacak mahalli idareler seçimlerinde Muratlı Belediye Başkanı aday adaylığı için müracaat eden Sayın Ethem Gümüş'ün, Ethem Gümüş'ün müracaatı onaylanarak kabul edilmiştir. Kendisine çıktığı bu yolda teşkilatım ve şahsım adına başarılar diliyorum. Kıymetli başkanımız, kıymetli aday adayımızın bu aday müracaat formu kendisine takdim ediyorum. Kıymetli aday adayımıza sözü devrediyorum. Buyurun.
Teşekkür, teşekkür ederim Sayın Başkanım. İlçe Başkanım, Gençlik Kolları Başkanım, Kadın Kolu ve temsilci arkadaşlarım, e, sevgili partililer, sevgili Muratlılar. Bugün Adalet Kalkınma Partisi'nin otuz bir Mart'ta yapılacak yerel seçimlerde belediye başkan aday adayı tanıtım programınıza ilçe başkanım, şahsım ve parti adına hepinize hoş geldiniz diyorum. İsmi adı olduğu gibi bu aday aday tanıtımı, yani direkt aday yok. Şu an bizler hepimiz belediye başkan adaylığına adayız. Onun için sözü fazla uzatmanın bir gereği yok. Allah kısmet eder de olur adaylık bize nasip olursa o zaman konuşmalar daha değişik bir şekilde olacaktır. Şimdi burada ben kendim doğma büyüme Muratlılıyım. Ailem bin dokuz yüz otuz beş mübadele sonucu Koçman'dan gelmiş göçmen bir ailenin çocuğuyum. Kendim yaklaşık otuz yıldır serbest muhasebeci, mali müşavir olarak işimi iştigal ederek işte yemeğimi kazanmaktayım. Aynı zamanda da partide de yedi sekiz yıldan beri parti, parti üyesi olarak görev yapmaktayım. Şimdi olay bundan ibaret. Fazla uzatmaya da gerek yok. Bu soğukta hepiniz geldiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum.
Basınımızdan ve normal vatandaşlarımızdan, üyelerimizden soru sormak isteyen varsa soruları bana da yöneltebilirsiniz.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Amin.
Allah utandırmasın.
Eksik olmasın.
Hadi selamünaleyküm diyeyim bu işe.
Allah razı olsun. Aleykümselam.
Başlarken hani besmeleyle başlayalım işe.
Aleykümselam.
Hadi bismillah hayırlısıyla.
Amin.
Tamam. Bakalım nerede şuradan.
Soru cevap kısmında soracak bir sorunuz yoksa e, toplantıyı sonlandıracağım. Bu soğuk havada e, buraya kadar geldiğiniz için e, bütün katılımcılara teşekkür ediyorum. E, kıymetli aday adayımı da tekrar e, tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Teşekkür ederim. Hayırlı günler.
Başkanım Ethem Başkan nerede? Ethem abi.
Evet, çekiyoruz.